Merhaba arkadaşlar. Bugün size ikinci el araba piyasasını tanıtacağız. Almanya, Türkiye kıyaslaması yapacağız. Fiyatları bir görelim. iki yüz seksen altı euro taksitle alabiliyoruz bunu. yirmi beş bin altı yüz altmış. Gerçekten güzel araba. Hem pahalı arabaları tanıtacağız hem ucuz arabaları. Gerçekten güzel bir araba. Arkadaşlar, Avrupa'nın en ucuz araba satan galerisini göstereceğim size. Ben daha önce buradan araba almıştım. Gerçekten fiyatlara çok şaşıracaksınız. bin üç yüz euro bu Ford Sport. Gerçekten spor modeli, küçük. Opel Corsa dokuz yüz euro. Peugeot üç yüz yedi bin dört yüz euro. iki bin yedi model. Fiyatlar gerçekten çok uygun. Golf dört bir nokta dört iki bin dört model bin dört yüz euro. Audi A altı bin üç yüz euro. Bunda pazarlık payı da var tabii ki. bin euroya alabiliriz. Belki daha ucuz. bin üç yüz euro. Golf dört. Burada bir Ford var. iki bin üç model Ford Fiesta bin üç yüz euro. Gerçekten fiyatlar çok uygun. Kia Sorento iki bin yedi yüz euro. Burada Golf dört var. bin dört yüz euro, bin euroya alınır bu. iki bin bir model. Burada bir Renault Twingo var. iki bin dokuz model yüz dört bin kilometrede. bin dört yüz euro, bin lira, bin euroya veriyor. B M W seri bir. Yeni ehliyet alanlar için dört bin iki yüz dedi. üç bin sekiz yüz euroya bırakıyor. iki bin on bir model. Burada Fiat Doblo var. iki bin on bir model. üç bin yedi yüz yazmışlar ama üç bin euroya kadar düşebilir. Peugeot dört yüz yedi var burada. Panoramik tavan, cam tavan. iki bin beş model bin altı yüz euro, bin iki yüz euroya falan verir tahminim.
Volkswagen Polo iki bin üç model yedi yüz euro. dört yüz euroya veririm dedi. Konuştum biraz önce. iki bin üç model. Gerçekten güzel araba. İçinde dört lastiği yine beraber veriyor. Lastikleri burada. Renault Twingo var. altı yüz euro. iki yüz euro daha düştü. dört yüz euroya veriyor arkadaşlar. Düşünenler için. Opel Zafira. O da altı yüz euro. Onu da dört yüz euroya veriyor. iki bin iki model. iki bin doksan sekiz. Burada bir A dört var. iki yüz yirmi dokuz euro taksitle veriyorlar. kırk sekiz ay. Peşin alırsak yirmi iki bin dört yüz otuz euro. A dört iki litre. Burada Volkswagen Passat var. yüz seksen dokuz euro. Aylık taksitle kırk sekiz ay. Toplamda on beş bin beş yüz euro. iki bin on beş model. Aile tipi olarak düşünenlere Volkswagen Sharan kırk sekiz ay taksitle iki yüz kırk dokuz euro. Toplamda yirmi dört bin dört yüz otuz euro. Burada bir Volkswagen Touareg var. Ay, kırk sekiz ay taksitle dört yüz altmış bir euro aylık, kırk sekiz bin euro. iki bin on dokuz model. Gerçekten R-Line. Gerçekten çok güzel. Burada Volkswagen Golf var. yüz yetmiş dokuz euro aylık taksitle alabiliyoruz. Toplamda yirmi bin euro, iki bin on dokuz model. B M W sevenler için B M W üç yüz yirmi iki bin on yedi model on dokuz bin sekiz yüz euro, aylık yüz elli dokuz euro, yirmi dört ay taksitle. Burada on beş bin sekiz yüz euro B M W üç on sekiz, aylık yüz otuz dokuz euro, yirmi dört ay. Burada üç yüz yirmi yirmi altı bin sekiz yüz euro, sekiz yüz otuz euro, iki bin on yedi model B M W üç yüz yirmi Chrome büyük olan.
B M W X iki kırk bin euro, aylık iki yüz doksan dokuz taksitle, iki bin on dokuzun on birinci ayı, yirmi dört ay. Evet arkadaşlar, burada B M W'nin babası var, M serisi. B M W beş kırk D kırk dokuz bin sekiz yüz otuz euro, beş yüz elli dokuz euro aylık, yirmi dört ay. Önden on dört bin lira, on dört bin euro önden alıyorlar. X-Drive. Jeep türü olarak düşünenlere B M W X üç aylık iki yüz otuz dokuz euro. iki bin on yedi model otuz dokuz bin dokuz yüz otuz euro. Burada Volkswagen Passat var. iki bin beş model yüz yetmiş binde kilometrede üç bin dokuz yüz euro. Ford Mondeo iki bin sekiz model beş bin sekiz yüz euro. Dizel. B M W üç yüz yirmi beş i iki bin beş model yedi bin dokuz yüz euro. Volkswagen Passat var gene burada. iki bin beş model iki bin yedi yüz euro. beş yirmi beş D iki bin on üç model on dört bin sekiz yüz euro. iki bin sekiz model direkt B M W beş otuz on bin beş yüz euro. Mercedes M L iki bin dokuz model on üç bin dokuz yüz doksan dokuz euro. Citroen C dört iki bin on dört model on bin dokuz yüz euro. Golf Plus iki bin on üç model on bir bin sekiz yüz euro. Ford Fusion Plus iki bin beş model elli sekiz bin kilometrede üç bin sekiz yüz euro. İdeal bir araba. Yeni ehliyet alanlar için. Mercedes C yüz seksen üç bin sekiz yüz euro iki bin dört model. Renault Megane üç bin dokuz yüz euro iki bin altı model yüz elli bin kilometrede düşünenlere. Mercedes E üç yüz elli S D I A M G kasa iki bin on bir model yirmi bin dokuz yüz iki yüz altmış beş beygir iki bin on bir model. Gerçekten güzel arabaymış.
Tavan cam. Düşünen arkadaşlara bu güzelmiş. Şöyle göstereyim. Gerçekten güzel. Tekrardan başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın.